Arkadaşlar, kanalımızın yeni serisi Kazık ile Konuşmalara hoş geldiniz. Bunlarda miniş çok bulunmayacak. Çizgi filmler hakkında konuşmalar yapacağız. Ayrıca videonun sorusu adlı sorular olacak. Lütfen yorumlara yazın. Merhaba, ben Kazık. Kazık ile Konuşmalara hoş geldiniz. Bugün en gözde çizgi filmlerden biri Phineas ve Ferb'e değineceğiz. Tabii ki de ilk önce Disney Channel'la başlıyoruz. Disney Channel bildiğiniz üzere çok güzel bir çizgi film kanalı. Maalesef kapandı ve şu anda Disney Plus'ı kullanıyoruz. Ve bugün Phineas ve Ferb üzerine ilerleyeceğimizi önceden söyledim. Videonun sorusuyla başlayalım. Disney Channel mı, Disney Junior mı? Bunu yorumlara yazar mısınız? Çok kişinin Disney Channel diyeceğini zannediyorum. Evet. İlk önce Yakalandın şarkısındaki bir sahneye bakalım. Candace onları izlerken Phineas ve Ferb'in bir kutuyu boşalttıklarını görüyoruz. Onlar nasıl kırılıyor? Yani onların kırılmama ihtimali yok yok. Onlar kırılmıyor arkadaşlar. Nasıl kırılmıyor? Neyse. Sıradaki Yaz Senin Olsun'daki komik bir sahne. Bu benim düşüncem. Ferb'in konuşmadığımı hepimiz zaten biliyoruz. Phineas ve Ferb'i bilmeyenler için videonun sonunda anlatacağım. Arkadaşlar, şimdi o Phineas şarkıyı söylerken Ferb'in omzuna dokunduğunu görüyoruz. Ve Ferb'in ona böyle baktığı. Öyle bakarken şöyle demiyorum sanki. Ne dokunuyorsun be? Evet, gerçekten öyle bir şey diyormuş gibi geliyor. Ferb'in sesini çıkartamıyorum. Bayağı kalın çünkü. Neyse. Videonun sorusu 2. Siz de Phineas ve Ferb ile ilgili komik veya gizemli şeyleri yorumlarda yazın ki bir dahaki videomuzda sizin adınızı çıkarabilelim. Neyse. Bilmeyenler için şimdi Phineas ve Ferb'i anlatacağım. Phineas ve Ferb 2000, yanlış bilmiyorsam 2004 yılında izlenmeye çıkarılan bir çizgi filmdir. Konusu İki tane çocuğun değişik icatlar yapmasıdır. Google'dan bakabilirsiniz. Ayrıca gerçek adımı söyleyemem. Yani beni çeken kişinin adını söyleyemem. Çünkü gizli olmaya çalışıyoruz. Eğer daha büyüdüğümde yıllar yıllar sonra tabii ki size yüzümü ve ismimi göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.